Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kırık Meal çalışmamıza devam ediyoruz. Yunus Suresi 4. ayetteyiz. İleyhi. Evet, kelime türü olarak burada bir ile harfi cerri görüyorum. E doğru, hi zamiri görüyorum. O demek. İleyhi yani ona. Türkçe'ye tercüme ettiğimiz zaman ona. Kime? Allah'a. O, yani Allah, hu, Allah, ile, e doğru, ileyhi, ona doğru. Ama biz Türkçe'ye nasıl tercüme ediyoruz? Allah'a yani ona. Merci'uküm. Evet, kelimeyi inceleyelim. Kelimenin kökü raca'a, raca'a, dönmek, rücu etmek. Evet, küm, siz, merci, evet, dönüş, dönüş manasında mastar, mimli mastar. Merci'u, dönüş, küm, siz, sizin dönüşünüz onadır. Nasıl? Cemi'an, cemi'an. Evet, bu da bir mastar. Türkçe'de kullanıyoruz. Cemi cümle diyoruz ya da cami diyoruz. Evet, topluca. Topluca sizin dönüşünüz onadır. Evet. Vaadallah, ikisini beraber okudum. Bir yani isim tamlaması var burada. Vaad, Türkçe'de vaat etmek, yani kullandığımız vaat etmek. Vaade, vaat, Allah, Allah'ın vaadi, Allah'ın vaadi, hakkan, evet, mastar haktır. Allah'ın vaadi hakkan, haktır. Hak kelimesi zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Bakın, buraya kadar kelimelerine şöyle baktığımız zaman merci kelimesi, evet, Türkçe'de kullanıyoruz. Cemi kelimesi kullanıyoruz. Vaad kelimesini kullanıyoruz. Hak kelimesini kullanıyoruz gördüğünüz gibi. İnnehu, inne, evet, şüphesiz, muhakkak, bir kelime türü olarak edat diyoruz. İnne şüphesiz, muhakkak, hu, evet, bitişik zamir, ileyhi'deki gibi, şüphesiz o, yani Allah, yebde'u, yebde'u, evet, kelime türü olarak fiil, şimdiki zaman, evet, ye, o, yani kim, hu, Allah, o, Allah ne yapar? Bede'e başlar. Bede'e, bidayet, evet, başlamak, İptida, değil mi? Eskiden Osmanlı'da mesela iptidai okullar, yani ilkokullar iptidai denmiş. Bede'e başlamak. Yebde'u başlar. Neye başlar? El halk. Evet, elif lam olduğuna göre ne diyoruz? İsim. Halk, halak'tan biliyoruz. Evet, yaratmak, değil mi? Yaratmaya başlar. Şüphesiz o yaratmaya başlar. Sümme, evet, bunu söylemiştik. Bir edat, Kur'an-ı Kerim'de sıkça karşılaşacağımız bir edat. Sonra demek, sonra yu'iduhu, evet, inceleyelim. Başta y var, şimdiki zaman o, yani Allah, hu, Onu, evet, pardon, ye'uduhu değil, yu'iduhu, yu'iduhu, evet, yu'iduhu, sonra ade, iade, yani döndürmek. Evet, sonra onu ne yapar? İade eder, yani döndürür. Niçin döndürür peki? Li, evet, edat, için demek değil mi? İçin, li, yecziye, yecziye, evet, başında ya var. Evet, şimdiki zaman anlatıyorum. Kökü ne? Ceza. Ceza kelimesi Türkçe'den tamam ceza olumsuz manada ama Arapça'da mükafat, karşılık manasına gelmekte. Karşılık vermek için, karşılığını vermek için, mükafatını vermek için. Kimin? Ellezine, evet, ismi mevsul edat, o kimseler ki amenu, evet, amenu geçmiş zaman çoğul fiil, iman ettiler. Ellezine ile beraber söylediğimizde ne diyorduk? İman eden kimselerin karşılığını vermesi için ya da mükafatını vermesi için ve amilus salihat ve bağlaç, amilu, evet, amele, amilu, yapmak, yaptılar. Es-salihat, salihat iyilikler, iyilik yapanların ve iman edenlerin mükafatını vermesi için. Bi, evet, edat, harfi cer ile manasına geliyor. Bi ile el-kıst, elif lam var. Elif lam olduğunda ne diyorduk? Evet, bu bir isim diyorduk. Kıst, adalet demek Arapçada. Adalet ile salih ameller işleyenlerin ve iman edenlerin karşılıklarını, mükafatlarını vermesi için onu iade eder, tekrar yaratır manasına geliyor. Evet, devam edelim. Ve bir kişi daha var, bir grup daha var. Evet, onların da karşılıkları, yani hak ettikleri verilecek, yani cezaları verilecek, mükafatları ya da karşılıkları verilecek. Kimmiş onlar? Ellezine, o kimseler ki keferu, evet, fiil o fiil, geçmiş zaman çoğul fiil, inkar edenlerin de karşılıklarını verilmesi için. Lehum, le, evet, li'nin, şu li'nin zamire birleşmiş, yani zamire birleşince L oluyor. L için, hüm, onlar için ne vardır? Şerabun, evet, kökü ne? Şeribe, evet, Türkçedeki şerbet kelimesi de buradan geliyor. Şarap kelimesi de buradan geliyor. İçecek demek yani. Kelimenin sonunda tenvin var. Tenvin olunca neydi? İsim olduğunu anlıyordum. Şerabun bir içecek vardır. Neyden? Min, dendan, dendan, edat, evet, dendan, hamim, evet. Hamim, kızgın su. Kelime türü olarak ne var? İsim diyoruz, tenvinden anlıyoruz.
Evet, onlar için, yani inkar edenler için ne varmış? Bir ateş, kızgın sudan bir içecek varmış ve ne varmış başka? Azabun, azabun. Evet, Türkçe'de kullandığımız azap kelimesi. Bir azap var. Nasıl bir azap? Elim, elemli bir azap. Elem, Türkçe'de kullandığımız elem. Evet, iki kelimeleri Türkçe'de kullanıyoruz. Azabun, elimun. Elemli bir azap. Elem kelimesi sıfattır. Neyin sıfatıdır? Azap kelimesinin sıfatıdır. Neyden dolayı? B, E, A ile, değil mi? Manasına geliyor. Ma, o şey ki, o şey ile, o şey ile, o şey ile, yani bir azap, elemli bir azap var. Kızgın sudan bir şarap var. Neyden dolayı? Bima, o şey ile, kânû, evet, fiil, nakıs fiil, sonunda elif, vav elif var, çoğul, geçmiş zaman çoğul, idiler, idiler, yekfurun, evet, kelime türü olarak şimdiki zaman, başında ye, sonunda vav'ın var, çoğul, köküne kefera, inkar ettiler, inkar ediyorlar. Evet, toparlarsak ne diyeceğiz? İnkar ediyor oldukları şeyden dolayı elemli bir azap ve kızgın sudan bir şarap onlar için, inkar edenler için bir karşılık olarak vardır. Sadakallahu aleyhi.